Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle de FNAF Songları izleyeceğiz. Böyle şarkılarını izleyeceğiz. İlk başta Dream to Twitter var. Rhyme to Twitter. Bunu aslında çekmiştim. Diğer versiyonunu çektim. Bunu izlemek ama çok keyifli. Bakın. Ne lan? O ne lan? Ama orası.
Once two souls had such innocent, so control.
Yeah. Burası başı çok güzel.
Dear friends, always side by side with dreams of being glorified as Ironsides. New, in need of something new. Design great breakthrough. Finally, a fate construed in you.
Wow.
Fun, none quite
Oğlum ben ya altındaki karakterin bazen mesela bunlar özel karakter gibi görünüyor. Bunların içinde çocuk mu vardı yoksa normal robot olarak mı manyaklaştı? Mesela bu FNAF 5'te bu ama arkası Firestrap bilmiyorum o ne. Yes. Benim anlamadım yani bu bıçağı nasıl taşıyor elinde? Taşıyor değil ki yani. Ona lan onanın. Ağzını oynatma.
Spellbound, Fredbear's Diner, children's playground. Last, finally thriving at last. Odds surely unsurpassed.
<laughs>
We endured the trials and passed.
Oha.
Steadfast, strife, at last after all our strife, the loss of a
Oğlum FNAF'ı yapan iyi hikaye yaptı mı yani?
died inside that
Aa! Hayır. Ben bu manyaklaştı sonra öldürdü, sonra kıyafete gitti, sonra o kendisi de öldü. Oğlum şurada bu arada Puppet vardı. <laughs> Oo. Goodbye. Aha. Tövbe. Bunun adını bilmiyorum ben. Plustrap. Bu hangi? Bu da baby de. Ne? Dun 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 dun. Oha be. Geçelim diğerine. Arkadaşlar isteyen yazabilir. Drum 2 3 T yazılıyor. Bitter FNAF yazan. Drum yerine FNAF yazsın başını. Bir dahakine geçelim. Bu da FNAF 2 song. Yani şarkı. Bu 4 dakika 21 saniye. Yani bu daha kısa. I guess and I'm that's in a face. Seni bu kıyafete istiyoruz diyor. Pita. Nasıl? Normal ses. Benim işte ben toyları bunları sevmem. Ben en sevdiğim benim tabii Wither Chica. Wither Chica. Bunlar var ya, bunlar Chica işte, Wither Chica. I can't fly, we can move as you are, we can night one more time, we can night time more life, you can try if you love, listen but one more life, see go round, don't be shy, there was a special your life. Ben bu şarkıyı biliyorum. Ezbere de biliyorum yani. Ben genellikle bu çoğu şarkı, son şarkıları biliyorum. Mango, Prechica Bonnie, Bonnie, What the fuck is it?
Look at me the size, look at me door. Be gone. Bunu istiyorum. Bu en sevdiğim. No son of me. You make me come on. You can I can't lie, you can bomb. If you want. Bak arkasından bir tane. Ama yani orada Sikuram diyor da. Ya hayır, küfür olarak söyleme. Şarkıda diyor da o. Don kuram yok. Bunu normal söyleyeyim, şarkıda olabilir de küfür olarak söylemiyorum.
Isn't that enough reason to get the Listen up, guys, this gig ain't for me. But we're having such fun and we'd hate you to leave. You might mistake us for hostile monstrosities, but accidents will happen when you got a lot of teeth. You've got a birthday, let us make it right. It's so exciting when a party stops by for a bite. I mean, we wait all night with a special surprise that we save for the end.
Bak burada ne oluyor?
If you don't already know how we like to make friends, then we'll show you now and you're gonna fit right in.
Ay kafatası. Ay yakalamışlar lan. Ya anlamadım neden? Tamam siz öldünüz, siz bir karakter oldunuz, başkalarını niye öldürüyorsunuz anlamadım gitti. Çıkalım. Hemen bir dahakine geçelim.
Breaking hearts, who are you to do this? You live your life like you're the only one who deserves to live. You made us cry, made us miss our families. You used our souls and took control, but now
Bir tane Song'un devam filmi.
what goes
Goes around, goes around, goes
Round, round, round. You know what they say about dirty lies. Yeah, that karma, don't forget that you'll die.
Ow!
Time is now for us to walk together and carry out the dreadful verdict that you brought upon your fate. No hide and seek, 'cause the shadows give no shelter. It's time to face the rage behind the mask that you yourself create. What goes around comes around, round, round, goes around, comes around, round, round. You know what they say about dirty lies. Yeah, that karma, don't forget that you'll die. Yeah, that karma, don't forget that you'll die. We are outcasts now, and you're the reason why we are. We see you haunt poor souls just like a scream in the night. Our hearts are broken, lost, forever bound. But at least we have each other now. While you're alone against the wall, 'cause what goes around, yeah, comes around.
Ay.
Yeah, that karma, don't forget that you'll die.
Aa! Lan aa!
You know what they say about dirty lies. Yeah, that karma, don't forget that you'll die.
Onları satayım. Oha.
Neyse arkadaşlar. Ben videoları izlerken ve çekerken eğlendim. Umarım siz de video izlerken eğlenmişsinizdir. Bugün bu kadar, videoda bu kadar. Bugün FNAF'ları izledik ve bitirdik. Bir dahaki bölümler için bu videoyu sizden tam tamına 10 like. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay ve son olarak videoya abone olup kanala abone olup bildirimleri açmayı, paylaşmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.